Hakimler Savcılar Kurulu'nun üye yapısında baktığımızda arkadaşlar 13 üyesinin olduğunu görüyoruz. İki tanesi asıl bakan, anayasaya göre müsteşar ama uygulamada yardımcısı, geriye kalıyor 11 üye. Bakın burada vereceğimiz taktik şu arkadaşlar. Cumhurbaşkanının seçtiği 4 tanenin 3 üyesi ve 1 üyesi şeklinde bir ayrım varken altta meclisin seçtiğinde de yine 3 üyesi ve 1 üyesi şeklinde bir ayrım olduğunu görüyoruz. 3, 3, 1. Bu 3-1-3-1 taktiği size neyi kazandırıyor? Cumhurbaşkanının seçtiğinde adli yargı, idari yargı, adli 3, idari 1. Aşağıda da Yargıtay adli yargı, Danıştay da idari yargı olduğunu görürseniz yine adli 3, idari 1 şeklinde bir kodlama yapabiliyorsunuz. Böylelikle aslında Cumhurbaşkanı ve meclisin seçtiği 8 tane üyeyi 3-1-3-1 kodlamasıyla halletmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Geriye kalan meclisin seçtiği 3 üyede de avukatlar ve öğretim görevlileri 2'ye 1 fark etmemeli şekilde ayrıldığını görüyorsunuz. Sizin burada en iyi bilmeniz gereken nokta şu. 13 üye olduğunu bileceksiniz. 2 tanesinin asıl olduğunu, bunların doğrudan doğal üye olduklarını, biri başkan biri doğal üye olduğunu bileceksiniz. 4 Cumhurbaşkanı, 7 meclis olduğunu bileceksiniz. 3-1-3-1 taktiğini de asla unutmayacaksınız arkadaşlar. Bakın Anayasa Mahkemesi ile de bağlantılar oluyor. Anayasa Mahkemesi'nde de onu geldiğimiz zaman anlatacağız arkadaşlar.